Merhaba sevgili yengeçler, sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz ve başlıyoruz. 10 Mart Balık burcunda yeni ay. Kargaşadan uzak dur, öfkeden uzak dur, sakin ol, temkinli ol, kararlarının da arkasında dur. Yani yengeçler, sizin şu süreç içerisinde ne yapacağınız hiç belli değil. Gelgitli bir süreçten geçtiniz ama para alanınızda biraz böyle bir hareketlemeler başladı. Çünkü Jüpiter bu hareketi size Dolunaydan bu yana vermeye başladı. Para biriktirin. Ne kadar biriktirirseniz o güzel parayı, enerjiyi çekersiniz. Yani ben şunu diyorum, siz birikim insanlarısınız. Ama böyle ucu ucuna yetiştirirseniz işte burada ne oluyor? Açılımınızda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Birikim zamanı sizin için. Biraz yengeçler ruhsal dengelerinde bir arayışın içerisine girecektir. Rüyalarınıza dikkat edeceksiniz. Biraz ruhunuzu sadece duayla kendinizi yenileyin, temizleyin. İnancınızın doğrusunda başka şeylere odaklanmayın. 10 Mart yeni ay Balık burcundaki duygusal alanınızı gösterecekse dikkatli olun ve Zümer Suresi, Bakara Suresi, Tövbe Suresi evinizde okuyun ve dinleyin diyorum. Diğer tarafta El Kerim, El Rahim 99 kere mutlaka bunu zikredin. Bolluk ve bereket hanenizde başlıyor. İyi değerlendirin. Görüşmek üzere.